Lezzet Testi kanalımıza 397. tadım testine hoş geldiniz arkadaşlar. Günlük ürün inceleme videolarımızdan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir ve zil simgesine basabilirsiniz. Bir istek videoyla karşınızdayım. Boombastic Burger. Tam markette dolaşıyordum. <laughs> Bir arkadaşımız yorumlarda bir istek video istediğini yazmış. Abla boombastic Burger dener misin diye ve o anda tam da rafta bu karşımdaydı. Hatta o arkadaşımıza anında marketteyken cevap yazdım. Dedim ki şu an marketteyim ve tam karşımda duruyor. İşte onun için aldım. Boombastic Burger Şölen'e ait arkadaşlar. Şöyle hatta içinde de şey yazıyor işte sandviç bisküvi ve krema. Çikolata ve süt kremalı mini burger. Ambalajı da şöyle bardak şeklinde, yalnız karton değil plastik. Hemen açıyorum. Şöyle koyalım. <laughs> Şöyle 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 yapıyorlar. Çok özeniyordum. Gerçekten de güzel bir ses çıkıyor. Hemen koklayacağım. Bu arada arkadaşlar bilmiyorum fark ettiniz mi? Sanki içinde gerçekten hamburger varmış gibi duruyor. Hemen şöyle sana da göstereyim. Bakar mısın?
Evet, şekilleri çok güzel.
Evet, hatta cheeseburger gibi duruyor değil mi?
Evet.
Bana öyle geldi. Masamız tertemiz. Şöyle boşaltıyorum. İçinde de bayağı varmış aslında, değil mi? Bu arada ben bunu Migros'tan aldım. Şöyle hemen yakından da göstereyim size. Gerçekten hamburger gibi duruyor. Yani görsel olarak neredeyse birebir benzetmişler diyebilirim. Yani bakar mısınız şuna? Hemen arkadaşlar size şöyle detaylı bilgi vereyim. Şu gördüğünüz sarımtırak süt kreması fakat beta karotenle renklendirilmiş. Ayrıca şu susam görüntüsü verilen üstündeki minik kıtırtılar var ya, bunlar da pirinç patlaymış. Evet, şimdi hemen bismillah diyorum ve tadım testine başlıyorum. Ama aynı anda yapalım istiyorum tadım testini.
Peki, aldım ben de bir tane.
Tamam. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ne dersin?
Çok yükseltmedi beni ama
Ama şöyle bir şey var. Şölenin kendine has bir çikolata aroması var ya, ben çok severim. Böyle fındık aromalı falan. Onu bayağı yoğun tutmuşlar. O yüzden lezzetli olmuş. Ne dersin?
Şey de bisküvisi de güzel. Kıtır kıtır.
Bisküvisi kıyır kıyır. Onu çok beğendim. Bisküvisi arkadaşlar Yani ağzınızda böyle kremayla, çikolatayla beraber yoğunluğu çok uyum sağlamış. Yani sert kalmıyor. İşte krema yumuşak, bisküvi sert değil, değil mi?
Evet.
Evet evet. Güzelmiş yani. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu ürünü her zaman görüyordum. Fakat hiç elim gitmiyordu açıkçası. Ama lezzetliymiş.
Yenebilir, evet.
Evet evet. Bayağı iyiymiş yani. Hatta şöyle yediğiniz zaman hemen ikinciyi, üçüncüyü de almak istiyorsunuz. Ben de öyle oldu. Sende oldu mu?
Evet, oldu.
Aynen. Evet. O halde değerlendirmemizi yapalım mı? Kartlarımız <laughs> her zaman olduğu gibi. İlk önce sen yap istersen değerlendirmeni. Ben düşünüyorum birden 10'a kadar. Bu arada arkadaşlar sizler bu ürünü denediyseniz birden 10'a kadar böyle hani gösteriyordum ya elimle eskiden böyle şey diziyordum ben. Tekrar dizebiliriz aslında. 8 mi veriyorsun?
8 alır, evet. Bisküvisine gitti ama senin.
Evet.
3 puanın çok.
Evet. Evet. Ben de 8 veriyorum. Ben de 8 veriyorum. Hatta 9 bile verebilirim ya. Çok uyumlu.
Şekilleri de güzel yapmışlar.
Çünkü yani ambalajda bize ne sunuyor? Burger diyor ve burger. Çikolata ve süt kreması diyor. Onun da hakkını vermiş. 9 bile verebilirim ben ya. Evet. Bayağı iyiymiş. Yeni bir lezzetle tanışmış olduk. Bu videoyu, bu ürünü incelememizi isteyen arkadaşa da buradan el sallıyorum. Teşekkür ediyorum. Yeni bir lezzetle tanıştırdığı için. Evet. Ne diyelim? Kapanış yapalım. 398. tadım testimizde görüşelim mi?
Görüşmek üzere inşallah.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.